Devlet vergi indirecek. İndirim market raflarına yansıyacak.
Tabii ki ülke için faydalı bir şey olacaktır. İnşallah kısa zamanda gündeme gelir.
Devletimiz bu konularda yardımcı olursa, çünkü şu an bize yüklenen yükler çok fazla oldu esnaf olarak. Esnaf ayakta kalırsa işçi de ayakta kalır. Önce gemi, gemi batarsa mürettebat da batar. Şu an Allah korusun bize bir sıkıntı olsa yirmi yirmi beş tane çalışanımız işsiz kalacak. Önce bizim ayakta kalmamız lazım ve bize de bunu devletimiz destek vermesi lazım.
Hem dar gelirli kesimi hem de reel sektörü rahatlatmaya yönelik radikal adımlar geliyor. Vergi istisnalarının çerçevesi yeniden belirlenecek.
İyidir, muhakkak iyidir. İyi olması gereken bir şey bence zaten. Çünkü insanlar gerçekten çok durum, zor durumda. Allah yardım etsin.
Devletin aldığı kararlar tüketiciye direkt yansır. Bence tamamen sıfırlanması gerekir K D V'nin. Bu zaten ilave bir vergi durumuna geliyor halkına üstüne. Bunların temizlenmesinde fayda var.
Gıda ve temizlik gibi bazı temel ürünlerde katma değer vergisinin kaldırılması veya en asgari düzeye çekilmesi gündemde. Maliye Bakanı Nurettin Nebati, K D V'de devrim geliyor, piyasa görünce şok olacak diyerek işareti vermişti.
Allah neyin iyi olduğunu ben bilmiyorum. Akşam başka yatıyoruz, sabah başka kalkıyoruz. Onun için de şu anda kaç kilometre? üç kilometre yoldan geldim. Şunu burada ucuz bildiğim için.
İyi bir şey tabii ki. Bizim için değil ki, herkes için iyi bir şey olur.
Vatandaş ve sektörün beklediği vergi indirim paketini Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati açıklayacak. Esnaf başlatılan çalışmayı olumlu karşıladı. TESK Başkanı Bendevi Palandöken beklentilerini açıkladı.
Gıda maddeleri üzerindeki fiyat artışlarının vatandaşa yansıtılmasının biraz durdurulabilmesi için K D V oranları yüzde bire indirilmeli.